What's your vision?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zero ve bugün sizlerle Survival'ın 5. sezonuna hoş geldiniz. Ve yepyeni map'te yepyeni yerdeyiz. Değil mi lan? Değil mi yavrum? Burada kafalar var ne kadar. Şuraya ne kadar? Ya korkuyorum. Korkuyorum. Niye bu kafaları? Şimdi Steve kafası yapmak istiyorsanız yani bir şey var ya. Ne yapmanız gerekir? Steve olmanız gerekir. Koyuyorum. Steve kafası ve atıyorum. Alacağım onu. Alacağım onu. Ama oluyor. Steve kafasına yaşıyor. Ay. Aa. Şunu şuraya koyayım. Gel buraya. Artık burada büyü basmanın vakti gelmiyor. Abi burada büyü basma gelmiyor. Niye basmıyorum ki? Hapse dönüyor. İşte. Ona. Burada bayağı şey var. Uuu, ben ne kadar da şeyim. Sıkıntı. Şunları alayım. Belki işime yarar.
Lapis lazuli var mı? Yok mu? Yazık bize. Lapis lazuli yok lan sadece. Nerede bu lapis lazuli? Sen senin bir karışmış ya. Bir toplamak gerekiyor valla. Güzel abi. Çekilir misin şuradan? Aha. Bir sürü levellik şey var. Güzel. Evet. Levellik şey istemiyorum. 5 saat bulmaya çalışıyorum. Tamam bakalım. Chest'imizde ne var ne yok. Güzel. Oho. Nasıl karışık oğlum. Chest'e bir yere gerekiyor. Anlaşılan ben bu chest'leri iyice hissetmişim yani valla. Lapis lazuli yoksa bulacağız. Var mı? Hadi be, yok mu lan? Allah'ım bir lapis lazulisini esirgemin. Ha vallahi buldum. Bir sürü. İyi. Şimdi biraz kendime level basacağım. Hemen bastım. Hatta şöyle yapacağım. Büyük bunu atarsam ve bir zarar veriyor mu? Bunun kafasında şişe kırsak. Hayır. Mı? Hemen kıralım. Game Speed 3 aldım. Daha az olsun diye. Evet tamam, tükettim. Sonra çürüttüm. Salaklık yaptım. Evet. Ne var? Ne var? Ne var? Ne var? Aa, savurma 2 mi alsam? Ganimet 1, darbe 1. Ganimet 1 alayım. Sonra ne yapacağım biliyor musunuz? Başka başka büyülerle birleştireceğim. Şimdi benim biraz diamond'ım var. İyi. Azıcık. Çok azıcık diamond'ım var. Zengin oldum lan. Hemen bir tane, hatta bayağı bir tane şey yapalım. Hepsi çoğunu birleştireceğiz çünkü. Bir sürü şey kullanmak istiyorum. Keskinlik 2 var da. Şimdi dur, level atlamamız gerekiyor. Hemen atlayalım. Nerede bu? Biraz level atlayalım. Tamam. Tamam. Daha iyi yok. Keskinlik 2. İyidir. Aha, iyi bir şey var mı? Keskinlik yine 2 var. Tamam, bunu yine aldım. Bir tane. Başka ne var? Kırmızı 1 var. Bir dakika.
Bir kılıca basılıyor. Fuck what? Bir dakika. Bu kaç oldu? Ganimet 1, kırmızı 1. Şimdi sana ne bassak? Levelim az. Hemen level. Dur. Hatta bunun hepsini kıralım. Kendimi çünkü biraz geliştirmek istiyorum. Kılıç olsun, zırh olsun. İyidir. Geliştim. Sayılır. Darbe 2. Kırılmazlık 3. Tamam, güzel. Şu ikiyi de ikisini de bir birleştirelim. Bir tane oldu. Hayda. Darbe 2, kırılmazlık 3 oldu. Bir dakika. Bunu buraya koyacağım. Bu sefer böyle deneyeceğim. Galiba bir masasında bir sorun var. Malzemeler eksik. Eklem bacakların kıyameti 1. Güzel. Eklem bacaklardan nefret ediyorum. Hayda. Yok, bir sorun yok. Bakayım. Darbe 3, kırmızı 3 oldu. İyi. Darbe verdi onun yerine. Bu da iyidir. İyi sayılır. Yani. Değil mi? Kırmızılık 1 var. Bunu da basarsan birbirine kırmızılık 4 olur. Değil mi? Değil mi yavrucuğum? Aa. Şeyimiz yetmiyor. Levelimiz yetmiyor. Hemen bakalım levelimize. Burada level. Leveller ortadaydı. Allah Allah, yok. Ha, buldum. Level. Potion. Biraz daha atalım. Kendimize. Bir yatayım. Gece olmuştur büyük ihtimal. Evet. Gece olmuş. Şimdi bunların hepsini kafamda kıracağım. Hatta şöyle kırayım. Hızlı hızlı hızlı. Kıralım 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 kıralım. Hemen kırdım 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 kırdım. O her leveller havada uçtu. Bunun ne koyacağım biliyor musunuz?
Ama dur buradan. Buranın biri çalışıyordu, dur. Bunların çalışması gerekiyor. Evet çalışıyor, evet. Evet çalışıyor. Hatta şöyle yapalım, dur. Çalışıyor. Aha. Bakalım ne aldık? Kırılmazlık 3. Hiç. Senin deneme tahtası olarak kullanıyoruz ha. Yazıktır abimize. Şöyle koyalım. Ya sonra toplayıp bitiriyorum ha. Böyle gidersem seri bitecek. Çok hızlıyım. Değil mi? Jet hızı. Şimdi. Başta beni güzel bir zombi kafası mı karşılarsa, creeper kafası mı? Yoksa bakın şimdi. Artık bence bölümü bitirmenin vakti gelmedi mi? Hadi bir selfie yapalım, bitirelim. Kimde selfie yapsam? Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Like, yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.